Nikaragua ekonomisi, uzun yıllar süren iç savaşlar ve siyasi çalkantılar nedeniyle oldukça kırılgan bir yapıya sahiptir. Tarım, ülke ekonomisinin bel kemiğidir. En önemli ihraç ürünleri arasında kahve, şeker kamışı ve tütün bulunur. Ancak son yıllarda altın madenciliği ve sığır eti ihracatı da önemli bir yer tutmaya başlamıştır. Bu sektörler, özellikle kırsal kesimde yaşayan binlerce kişiye istihdam sağlamaktadır. Tarımsal üretimin büyük bir kısmı küçük aile işletmeleri tarafından gerçekleştirilirken, büyük ölçekli modern çiftlikler de mevcuttur. Ekonomik zorluklara rağmen, Nikaragua'nın yaşam maliyeti Batı standartlarına göre oldukça düşüktür. Özellikle gıda fiyatları, yerel halk için temel ihtiyaçları karşılayacak seviyededir. Ancak gelir düzeyi de buna paralel olarak düşüktür. Ortalama bir Nikaragualı, asgari ücretle geçinmekte zorlanabilirken, yurt dışından gelen emekliler ve dijital göçebeler için Nikaragua, rahat bir yaşam sürmek adına ideal bir destinasyon olabilir. Gıda, konaklama ve ulaşım gibi temel harcamalar, Batı ülkelerine kıyasla çok daha uygundur. Ülke, coğrafi konumu nedeniyle sık sık doğal afetlerle karşı karşıya kalır. Kasırgalar, volkanik patlamalar ve depremler, ülkenin altyapısına ve tarım sektörüne büyük zararlar verebilir. Bu durum, ekonomik gelişimi sekteye uğratır ve uluslararası yardımlara olan bağımlılığı artırır. Hükümetler, doğal afetlerin yıkıcı etkilerini azaltmak için altyapı projelerine ve afet yönetim sistemlerine yatırım yapmaya çalışsa da, bu çabalar çoğu zaman yetersiz kalmaktadır. Nikaragua'daki güvenlik durumu, Batı medyası tarafından sıkça abartılsa da, genel olarak diğer Orta Amerika ülkelerine kıyasla daha güvenlidir. Turistik bölgelerde hırsızlık ve yankesicilik gibi küçük suçlar yaygın olsa da, organize suç ve şiddet olayları daha çok belirli bölgelerle sınırlıdır. Yerel halk, genellikle yabancılara karşı sıcakkanlı ve yardımseverdir. Ancak, özellikle büyük şehirlerin gecekondu mahallelerinde dikkatli olmak önemlidir. Ülkede güvenlik sorunlarının en büyük nedenleri arasında yoksulluk ve işsizlik yer alır. Nikaragua'da sağlık ve eğitim altyapısı, özellikle kırsal bölgelerde yetersizdir. Devlet hastaneleri genellikle temel hizmetleri sunar, ancak donanım ve personel eksiklikleri yaşanabilir. Özel sağlık hizmetleri ise daha gelişmiştir ve yabancılar tarafından sıkça tercih edilir.
Eğitim sistemi, temel eğitim seviyesinde zorunlu ve ücretsiz olmasına rağmen, okulların fiziksel koşulları ve öğretmen kalitesi bölgelere göre büyük farklılıklar gösterir. Yüksek öğrenim ise daha çok şehirlere odaklanmıştır ve sınırlı sayıda üniversite bulunmaktadır. Ülkedeki siyasi durum, son yıllarda belirsizliğini korumaktadır. Siyasi protestolar ve gerilimler zaman zaman yaşanabilmektedir. Bu durum, hem yerel halkın hem de uluslararası yatırımcıların güvenini zedelemektedir. Siyasi istikrarsızlık, özellikle turizm ve doğrudan yabancı yatırım gibi alanlarda ülkenin potansiyelini tam olarak kullanmasını engellemektedir. Hükümet, bu sorunları aşmak için çeşitli adımlar atmaya çalışsa da, kalıcı bir çözüm bulunamamıştır. Nikaragua ekonomisi, uzun yıllar süren iç savaşlar ve siyasi çalkantılar nedeniyle oldukça kırılgan bir yapıya sahiptir. Tarım, ülke ekonomisinin bel kemiğidir. En önemli ihraç ürünleri arasında kahve, şeker kamışı ve tütün bulunur. Ancak son yıllarda altın madenciliği ve sığır eti ihracatı da önemli bir yer tutmaya başlamıştır. Bu sektörler, özellikle kırsal kesimde yaşayan binlerce kişiye istihdam sağlamaktadır. Tarımsal üretimin büyük bir kısmı küçük aile işletmeleri tarafından gerçekleştirilirken, büyük ölçekli modern çiftlikler de mevcuttur. Ekonomik zorluklara rağmen, Nikaragua'nın yaşam maliyeti Batı standartlarına göre oldukça düşüktür. Özellikle gıda fiyatları, yerel halk için temel ihtiyaçları karşılayacak seviyededir. Ancak gelir düzeyi de buna paralel olarak düşüktür. Ortalama bir Nikaragualı, asgari ücretle geçinmekte zorlanabilirken, yurt dışından gelen emekliler ve dijital göçebeler için Nikaragua, rahat bir yaşam sürmek adına ideal bir destinasyon olabilir. Gıda, konaklama ve ulaşım gibi temel harcamalar, Batı ülkelerine kıyasla çok daha uygundur. Ülke, coğrafi konumu nedeniyle sık sık doğal afetlerle karşı karşıya kalır. Kasırgalar, volkanik patlamalar ve depremler, ülkenin altyapısına ve tarım sektörüne büyük zararlar verebilir. Bu durum, ekonomik gelişimi sekteye uğratır ve uluslararası yardımlara olan bağımlılığı artırır. Hükümetler, doğal afetlerin yıkıcı etkilerini azaltmak için altyapı projelerine ve afet yönetim sistemlerine yatırım yapmaya çalışsa da, bu çabalar çoğu zaman yetersiz kalmaktadır. Nikaragua'daki güvenlik durumu, Batı medyası tarafından sıkça abartılsa da, genel olarak diğer Orta Amerika ülkelerine kıyasla daha güvenlidir. Turistik bölgelerde hırsızlık ve yankesicilik gibi küçük suçlar yaygın olsa da, organize suç ve şiddet olayları daha çok belirli bölgelerle sınırlıdır. Yerel halk, genellikle yabancılara karşı sıcakkanlı ve yardımseverdir. Ancak, özellikle büyük şehirlerin gecekondu mahallelerinde dikkatli olmak önemlidir.
Ülkede güvenlik sorunlarının en büyük nedenleri arasında yoksulluk ve işsizlik yer alır. Nikaragua'da sağlık ve eğitim altyapısı, özellikle kırsal bölgelerde yetersizdir. Devlet hastaneleri genellikle temel hizmetleri sunar, ancak donanım ve personel eksiklikleri yaşanabilir. Özel sağlık hizmetleri ise daha gelişmiştir ve yabancılar tarafından sıkça tercih edilir. Eğitim sistemi, temel eğitim seviyesinde zorunlu ve ücretsiz olmasına rağmen, okulların fiziksel koşulları ve öğretmen kalitesi bölgelere göre büyük farklılıklar gösterir. Yüksek öğrenim ise daha çok şehirlere odaklanmıştır ve sınırlı sayıda üniversite bulunmaktadır. Ülkedeki siyasi durum, son yıllarda belirsizliğini korumaktadır. Siyasi protestolar ve gerilimler zaman zaman yaşanabilmektedir. Bu durum, hem yerel halkın hem de uluslararası yatırımcıların güvenini zedelemektedir. Siyasi istikrarsızlık, özellikle turizm ve doğrudan yabancı yatırım gibi alanlarda ülkenin potansiyelini tam olarak kullanmasını engellemektedir. Hükümet, bu sorunları aşmak için çeşitli adımlar atmaya çalışsa da, kalıcı bir çözüm bulunamamıştır. Nikaragua'nın kültürü, İspanyol sömürgeciliği ve yerli kabilelerin mirasının eşsiz bir harmanıdır. Bu kültürel karışım, ülkenin her köşesinde hissedilebilir. Geleneksel danslar, renkli giysiler ve ritüeller, özellikle dini bayramlar ve festivallerde canlı bir şekilde yaşatılır. Müzik, günlük yaşamın önemli bir parçasıdır. Marimba, bu kültürün en belirgin sembollerinden biridir. Bu vurmalı çalgı, neşeli ve melankolik melodileriyle her türlü kutlamada yerini alır. Nikaragua'da aile kavramı, toplumun temel direğidir. Geniş aileler bir arada yaşama eğilimindedir ve yaşlılara büyük saygı gösterilir. Karşılıklı dayanışma ve yardımlaşma, özellikle kırsal kesimlerde, toplumsal yapının önemli bir parçasıdır. Geleneksel olarak, erkekler ailenin geçimini sağlarken, kadınlar ev işleri ve çocuk bakımıyla ilgilenir. Ancak, modernleşmeyle birlikte bu rollerde de değişimler yaşanmaktadır. Kadınlar, iş gücüne daha aktif bir şekilde katılarak aile ekonomisine katkıda bulunmaktadır. Mutfak kültürü, Nikaragua'nın zenginliğini yansıtan bir diğer alandır. Ülkenin her yerinde bulabileceğiniz gallo pinto, sadece bir yemek değil, aynı zamanda ulusal kimliğin bir sembolüdür. Kahvaltıdan akşam yemeğine kadar her öğün tüketilebilir. Mısır, yerel mutfağın temel malzemesidir ve sayısız farklı yemekte kullanılır. Mısır ekmeğinden tatlılara, hatta içeceklere kadar her şey mısırdan yapılabilir. Nacatamal gibi yöresel lezzetler ise, özel günlerde ve kutlamalarda hazırlanan, emek isteyen geleneksel yemeklerdir.
El sanatları, Nikaragua'nın kültürel mirasının en belirgin göstergelerindendir. Özellikle Masaya şehrinde, nesilden nesile aktarılan seramik, ahşap oymacılığı ve hasır dokumacılığı gibi zanaatlar hala canlılığını korumaktadır. Bu ürünler sadece birer eşya değil, aynı zamanda Nikaragua'nın tarihini, doğasını ve inançlarını yansıtan sanat eserleridir. Pazar yerleri, turistlerin ve yerel halkın bu zanaatları keşfedebileceği, zanaatkarlarla sohbet edebileceği canlı merkezlerdir. Dini inançlar, Nikaragua halkının yaşamında önemli bir yer tutar. Nüfusun büyük çoğunluğu Katoliktir ve dini bayramlar coşkuyla kutlanır. Özellikle Semana Santa ve yerel azizlerin bayramları, dini alaylar, halk dansları gösterileri ve karnavallarla dolu renkli festivallere dönüşür. Bu festivaller, hem dini bir ritüel hem de sosyal bir buluşma noktasıdır. Dini inançlar, aile bağlarını güçlendiren ve topluluk duygusunu pekiştiren bir role sahiptir. Nikaragua, doğal güzellikleri ve zengin kültürel mirasıyla giderek daha fazla turistin ilgisini çekmektedir. Özellikle komşu ülke Costa Rica'ya kıyasla daha az kalabalık ve daha uygun fiyatlı bir alternatif sunar. Seyahat için en uygun dönem, kurak mevsim olan Kasım ve Nisan ayları arasıdır. Bu dönemde hava daha güneşli ve nem daha azdır, bu da açık hava etkinlikleri için ideal koşullar yaratır. Ülkenin turizm başkentleri olarak kabul edilen Granada ve Len, sömürge döneminden kalma mimarileri ve canlı atmosferleriyle öne çıkar. Granada, Nikaragua Gölü kıyısındaki konumu ve Isletas adı verilen adacıklarıyla, daha huzurlu ve romantik bir atmosfere sahiptir. Öte yandan, Len, bir sanat ve entelektüel merkezi olarak bilinir. Len Katedrali'nin çatısından şehrin panoramasını izlemek, her turistin yapması gereken bir aktivitedir. Her iki şehir de kendi içinde farklı bir karaktere sahiptir. Nikaragua, macera turizmi arayanlar için de sınırsız olanaklar sunar. Cerro Negro volkanında volkan sörfü yapmak, hem adrenalin dolu hem de benzersiz bir deneyimdir. Ayrıca, aktif bir volkan olan Telica'nın kraterini görmek için gece yürüyüşüne çıkmak, doğaseverler için unutulmaz bir deneyim sunar. Ülkenin batısında yer alan volkanlar zinciri, doğa yürüyüşleri ve keşif gezileri için ideal bir parkur oluşturur. Doğa tutkunları için Ometepe Adası, Nikaragua'nın en büyük cazibe merkezlerinden biridir. İki volkanın birleşmesiyle oluşan bu ada, biyolojik çeşitliliği ve huzurlu atmosferiyle bilinir. Yürüyüş parkurları, şelaleler ve doğal havuzlar, doğayla iç içe bir tatil geçirmek isteyenler için harika seçenekler sunar. Adada konaklama seçenekleri, butik otellerden ekolojik pansiyonlara kadar çeşitlilik gösterir.
Pasifik kıyılarında yer alan plajlar, özellikle sörfçüler arasında popülerdir. Popoyo, San Juan del Sur ve Playa Maderas gibi bölgeler, hem profesyonel hem de amatör sörfçüler için ideal dalgalara sahiptir. Bu bölgelerde sörf dersleri alabilir veya sadece güneşin ve denizin keyfini çıkarabilirsiniz. Plajların çoğu, kalabalıktan uzak ve doğal güzelliklerini koruyan saklı cennetler gibidir. Nikaragua, tarihi ve doğal zenginliklerinin yanı sıra, yerel halkın sıcakkanlılığı ve misafirperverliğiyle de öne çıkar. Yabancılara karşı genellikle dostça ve yardımsever bir tutum sergilenir. Turistlerin kendilerini güvende ve hoş karşılanmış hissetmelerini sağlar. Yerel halkla sohbet etmek ve onların yaşamlarına dair bilgi edinmek, bir Nikaragua seyahatinin en değerli anlarından biri olabilir. Son olarak, seyahat ederken bazı temel önlemleri almak önemlidir. Şehir merkezlerinde ve kalabalık yerlerde yan kesicilik olaylarına karşı dikkatli olmak, akşam saatlerinde tek başına gezmekten kaçınmak ve değerli eşyaları görünürde bırakmamak, seyahatinizin daha sorunsuz geçmesine yardımcı olacaktır.
Çünkü biz sadece bir kanal değil, yeni yerler keşfetme tutkusunu paylaşan kocaman bir aileyiz. Her bir beğenin, her bir yorumun ve her bir takibin bu aileyi daha da büyütüyor. Yeni videoları, ilham verici hikayeleri ve keşifleri kaçırmamak için takip et butonuna bas ve bildirimleri aç. Unutma, burası sadece benim hikayem değil, aynı zamanda senin de hikayelerinle buluştuğu bir yer. En çok merak ettiğin konuyu veya bir sonraki durağımı yorumlara yaz, birlikte planlayalım.